Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben sonoyuncudan da YouTuber tagı almak istiyorum. Ve bize de 30.000 abone lazım. 30.000 abone olmamız için herkesin like atıp abone olması gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Sonunda ya, ben de özlemişim sonoyuncuyu. Oo, bir de maket map'i gelmiş. Bu part akarız ya. Arkadaşlar biliyorum sonoyuncuyu çok ihmal ettim. Bu ara neden sonoyuncuda video atmadım, bundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim disguise yetkim yok ve aşırı target yiyorum. Bundan ötürü fazla sonoyuncuda video çekmek istemedim yani. Çünkü yani hesaplarım falan da tanınıyor benim. Ne yapıyor bu? Çünkü video çekerken bayağı uzun sürüyor. Herkes beni ghostluyor falan filan. Yani bu tarz şeylerle pek uğraşmak istemedim yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Seni bir kıramadık. Ama şimdi kırdık, evet. Oyun sesi umarım sizlere fazla gelmiyordur. Şimdi arkadaşlar siz de biliyorsunuz ben en çok sonoyuncuyu seviyorum. Yani benim sonoyuncudaki hedefim YouTuber tagı almak. Yani 30.000 abone olmamız gerekiyor. Yani desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen like atıp abone olup bildirimleri açarsa gerçekten çok sevinirim. Yani bunlar zor bir şey değil. Yani misler gibi ben videomu çekiyorum, sizlere sunuyorum. Arkadaşlar şu bildirimleri açın ya, vallahi bak. Video attığımda anında haberdar olursunuz. Lan ben niye drop yiyorum bu arada? Ben aşırı drop yiyorum bu arada. Aa! Aa! Abi en sevmediğim map de gelmez ya. Ulan ikili girdik kardeş. Bak daha fazla fight olsun dedim. Daha güzel video olsun dedim. Neyse arkadaşlar idare edin siz de. Üşendim şu an çıkmaya. Zaten gece vakti çekiyorum ve odalar fazla dolmuyor. Chat ne yapıyor oğlum bak. Bu kim? Steve. Steve. Şimdi arkadaşlar bize B planı lazım. En sevmediğim harita geldiğine göre bu videoda ortaya alacağız, tamam mı? Normalde böyle bir şey yapmam, siz de biliyorsunuz bunu. Arkasından geliyorum zaten. Arkandan geliyorum dostum. Çok yavaş yapıyorsun kanka ya. Bir de bana bakıyor ya. Kafasını yukarı kaldırmış ve bu adam da zıplayacak buraya. Ben de bir tane yapıştırdım. Aa! İntikamımı alacağım ben şimdi. Arkasına bir anda geçtiğim zaman zaten bu adam bana dokunamayacak. Oğlum demedim mi ben? Arkadaşlar bu oyunun senaryosunu yazmışım artık ben. Buradan kılıç mı çeksek ya? Yok arkadaşlar kılıç çekmeyelim. Ya canın azdır ya da kılıcın yüksektir. Böyle şeylere fazla takılmayın. Gapple best'tir benim için. En iyi Gapple. Aha vallahi kavga. Beni gördüler mi? Beni görmedi. Kırıyorum. Sağa biri geldi. Ne oluyor? Mavi, mor, kırmızı. Herkes burada. Tam şunu keselim mi? Hayır! Bizim adam eler mi acaba ya? Pembe de gelecek gibi bize. O yüzden ben bence pembe uğrayayım. Aa, yay mı almış bu? Bir dakika. Ne yapıyorsun bro? Bizi kırdı bu arada. Neyse neyse. Biraz taklaya gelmiş olabilirim. Benim çırak da öldü. Şu diamondları bari ben değerlendireyim. Arkamdan geliyor, koş. Koş. Gerçekten sen kırılmamak için aşağı mı atladın? Sen ciddi olma bana karşı. Aa! <laughs> Lan saklanmış bu. Manyak. Neyse kırdım kırdım kırdım. Dur sakin. Öldün ki sen. Bak TNT'den az daha ben ölecektim. Oradan beni aşağı atamazsın dostum. 40 fırın ekmek yemen gerekiyor. Yani pes diyorum, başka bir şey demiyorum. Benim FPS bir öldü gibi sanki. Şimdi bir yandan düşünüyorum da 2v1 nasıl alacağım bunları? Ortaya falan da silip süpürmüş bunlar. Geliyor bak. Ateş topu da yiyeceğiz. Bunu bilerekten ben yükseleceğim buraya. Assın bakayım ateş topunu.
Şuraya geç abi, dur. Bekle bekle. Oradan vurma bana işte. Sakin ol azıcık. Şöyle yükseliyormuş gibi yapalım. Zaten üstüme gelecek bu. Dayanamıyor ki bak, dayanamıyor ki. Yandan hit yiyecek bu. Abi bu oyunun senaryosunu ben yazdım artık, yazdım. Oha! Lan! Bu diamondları sen bana kaptırdın mı cidden? Oyunun dengesini değiştirdim bro. Bekle bekle, eceline olacağım şimdi. Bas abi, her şeye bastım valla. Bir tane de görünmezlik al. Aşağı düşmediğim sürece sorun yok. Bunlar ortaya gelmeden ortaya alalım mı diyeceğim de yok, ortaya gerek yok aslında. Bunların base'i dümdüz mü buradan mı? Ha, bu taraftalar. Bekle. Abi o blokları bana karşı kullanamazsın. Orada bir yerde inşallah pusmuyordur bu adam. Ok falan çekmiş bu biraderim. Ne yapacağız? İç şunu. Lan gapple almamışım ben. Aa selam. Sakin. Lan sakin. Aa! Frenzora diye bir arkadaşımız var. Frene basıyor sonra Zora. Yani iki ismin birleşmesiyle atomlar patlayarak etki yaratıyor ve biz buna Frenzona diyoruz. Aa, sınır olan map değil mi bu oğlum? O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Arkamda mı bilmiyorum. Evet arkamdaymış. Düştü düştü. Sen doğmadan kırar mıyım? Ama bence yapılı yiyelim ya. Risk almayalım. Doğdu mu bu? Kırdım. Bir dakika. Lan laga bak adamın. Sinirlenmeyeceğim, sakinim. Oğlum bu adam ne yapıyor burada? Aynen kanka. Aynen. Bizdeki sensin ya. Bak onu yapma işte. Aklımdan neler geçiyor. Ama senin de çok lagın var bro ya. Neyse önden açık verdi galiba. Kır abi. Buradan da bir tane set çek. Set çek. Tamam süper. Doğ bakalım. Bekle. Ya çok laglı adam. Herkes birbirini kovalıyor lan. Ben burayı salsam beni kırmaya gelecek. Kırmızı ortaya kaçıyor şu an. Bir dakika ben clean up yakalayayım. Şimdi beni şu turuncuyu kesersek. Vur şu turuncuya. Tam gitti bu. Gitti bu. Lan çakala bak, beni kırmaya gidecek. Yüksel abi. Oğlum sen ne çakal bir insansın lan. Gel bakayım buraya. Canı da yok ki bunun. Tam bu da gitti. Ender Pearl alalım bir tane. Bir v1 kalmışız ve adam diamond kullandı. Dur lan bize diamond alak bari. Aşağıda atamaz zaten. Ender Pearl'üm var. Ha, ortaya falan topluyor ve bana gitmeye çalışıyor. Bu şimdi böyle yükseliyor ya. Ne yapıyorsun kanka sen ya? Gözünü seveyim. Bir canı kaldı. Oraya mı kaçacaksın cidden? <laughs> Oha! 14 tane zümrüt mü? Eyvallah koçum benim. Kafana Ender Pearl attım ben. Abi seni şuradan bir keseyim de şuradan bir tane set çekelim arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra burada yatağını kırayım ben seni. Şu itemleri de aşağı at. Gel şimdi. Abi kılıcı keskin ya, biraz sorun çıkarıyor bana ya. Neyse kaçamazsın artık ya bu saatten sonra. Bum! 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 Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.